Bu klasör kullanılamıyor hatası. Çözüme geçelim. Yüklenmesi gereken uygulamaların linklerini aşağıda verdim. İlk Shizuku uygulamasını indiriyoruz. İkinci olarak ZArchiver uygulamasını indiriyoruz. Shizuku'ya giriyoruz. Shizuki'nin izinlerini veriyoruz. Geliştirici seçeneklerine tıklıyoruz. Kablosuz hata ayıklamayı buluyoruz. Açıp içine giriyoruz. Eşleşme kodu ile cihaz eşle yazana tıklıyoruz. Kodu yukarıdaki bildirime giriyoruz. Shizuki uygulamasına giriyoruz. Başlat diyoruz. Kısa bir süre bekliyoruz. Yetkilendirilmiş sıfır tane uygulama yazana tıklıyoruz. ZArchiver'e yetki veriyoruz. ZArchiver'e giriş yapıyoruz. ZArchiver'in izinlerini veriyoruz. Ayarlara giriyoruz. Yazana giriyoruz. En üsttekinden Shizuku'yu seçiyoruz. Bütün seçenekleri açıyoruz. İşlem tamam. Kontrol ediyoruz. Çalışıyor.